Herkese selam arkadaşlar, Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi iki Mart Çarşamba, saat evet iki sularındayız. Bugün şoklara Matchbox'lar gelecekmiş. Bir bakalım neler var neler yok. Yine motorumuzla çıktık. Motorlu av videosu ne zamandır yapmıyorduk. Bakalım neler bulacağız. Bulabileceğiz mi güzel bir şeyler? En kötüsünden bir Chase bulmak istiyorum, bakalım bulabilirsek süper olur. Şöyle yeni geniş açı kameramızla çıkalım yola. Evet, ilk yeni telefonumuzla ilk böyle geniş açı av videomuz. Diğer büyük motorumuzla çıksaydık daha güzel olabilirdi fakat bugün bununla ufakla çıkalım dedik. Şu ileride bir tane şok var. Bakalım gideceğiz oraya. İnşallah bir Chase, en kötü bir Chase bulursak güzel olur. Elimizde olan açtığımız araçlardan var ise de evdeki araçlardan bakacağız. Evet arkadaşlar, ilk şoktan çıktım. Hiçbir şey yok. Gerçekten buraya sevkiyat gelmemiş. Bakalım diğerlerine doğru yola çıktık, gidiyoruz. Evet. Motovlog da güzel oluyor ya böyle geniş açı olunca. Böyle yapalım. İlkinden elimiz boş çıktık. Bakalım burada sağımıza baktık, solumuza baktık. Devam ediyoruz. Bakalım en kötüsünden bir Chase bulursak bayağı memnun kalırım. Bir Chase hiç fena olmaz aslında. Ama bakalım. İnşallah denk gelir. Ben yine açarım diğer şoklarda arkadaşlar. Evet, burada beşliler falan var. Böyle hop. Şu çöp kamyonu iyiymiş. Başka şu var. Bu set de iyiymiş ya. Başka beşliler meşliler. Üçlüler var. Bu raflar dolmuş baya. Burada Matchbox'lar hep önceden aldıklarımız. Shell falan var. Bunlar hep bizde var zaten. Gerek yok ama baya dolu raflar. Her şey var.
Evet arkadaşlar, üçüncüden de elimiz boş çıktık. Şimdi bakalım bir iki tane daha var önümde. Oralara da bakacağım.
Üçüncü şoka geldim ama hep elimizde olanlardan. Şu. Şu güzel. Bu da var elimizde. Çoğu var elimizde ya. Hep aynı şeylerden gelmiş. Şu shell iyi ama o da var elimizde. O yüzden buradan da elimiz boş çıkıyoruz.
Arkadaşlar dört tane yer gezdik. Dört tane şok gezdik. Fakat bunun ikisinde e, sevkiyat gelmiş. İkisinde gelmemiş. Bir yerde bayağı araba vardı. Gösterdim zaten elimden geldiğince size. Bazı şoklarda evet hala da araçlar var. Bilmiyorum, fiyat zamlarından sonra alan pek olmuyor sanırım. Ee, yani Gelen yerlerde de hep aynı arabalar vardı. Elimizde bulunan arabalar. O yüzden yavaştan eve dönüyorum. Yağmur da başladı. Motorla çıkmıştık. Yavaştan ıslanıyoruz. O yüzden hemen ben eve kaçayım. Evde eski elimde bulunan Matchbox'lardan, eski serilerden güzel bir video yapalım. Yine videoyu güzel bir şekilde bitirelim. Ben eve döndüğümde açarım yine.
Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Avımızdan döndük. Ee, yağmur da başlamıştı zaten. Ee, üç dört tane yere gittim, şoka gittim. Ee, hep önceki serilerden araçlar var. Chase de bulamadık. Zaten e, Chase'in normal hali bile gelmemiş. O yüzden biz de eve geldik. Ee, önceki avlardan almış olduğum, video çekmezken almış olduğum Matchbox'lardan altı tane çıkardım. Bakalım güzel altı tane model inceleyeceğiz. Ee, avda bir tane Shell'li şey görmüştük. Ee, Renault Kangoo. Ee, onun yerine biz de burada Shell dekalli, aynı şekilde Shell dekalli bir Ford C dokuz yüz kamyon inceleyeceğiz. bin dokuz yüz altmış beş model. Bunu da geçen e, avlarda almıştık. Hemen bıçağımızı açalım. Modelimizi kutusundan çıkaralım. E, gayet güzel bir model. Hemen bunu kutusundan çıkaralım, inceleyelim. Çok e, detaylı, güzel bir model. Kalıplı bir model. Bakalım nasılmış. Keşke arkasında bir e, tankeri de o, o satılsa da alsak. Arkasına bağlasak. Ama bakın burada e, tankeri takmak için bir yer var ama tankeri satılıyor mu satılmıyor mu bilmiyoruz. Aracımız böyle sarı bir boyası var. Güzel bir sarı, sarı boyası var. Önde Ford yazıyor. Şöyle kırmızı dekaller. Farları siyah bir şekilde yapılmış. Aynaları var bakın kocaman. İki tane. İki tarafında da var. Kornası var bakın üstte iki tane yine. Değişik e, şurada farları var üst tarafında. Böyle sarı sarı yanar bunlar geceleri. Kapısı falan gayet güzel. E, şekil duruyor ya. Çok tatlı bir kamyon olmuş. Çekici olmuş. Jantları da kırmızı. Şöyle metalik bir kırmızı jantı var. Şurada ufak bir şey yazıyor ama. Ne diyor? Matchbox bin dokuz bin iki yüz seksen beş. Öyle dekalleri falan güzel olmuş. Shell dekali falan. Shell e, şey biriktiriyorsanız arkadaşlar, Shell dekalli araçlar tam bir efsane. Sanırım bundan da vardı orada gördük e, bir şokta. Gayet güzel bir model, kalıplı. Güzel. Keşke arkasına tankını da bulabilsek, e, tankerini. Efsane olur. E, bunu geçen yıl yirmi üç Nisan'da almıştım arkadaşlar Migros'tan. Yani indirimlerden almıştık bunu da. Bu da çok hoşuma gitti. Bu İngiliz taksisi. L V C T X taksi diyor. Bu hangi yılın acaba bilmiyorum ama Matchbox, Matchbox'larda nerede yazıyor tam çözebilmiş değilim daha. Ama açalım. Bu da eski serilerden. Kutu dizaynı zaten farklı.
Çok da kalıplı bir araç bu da. Ee, bayağı büyük. Ölçeğe yazıyor mu acaba altında? Bazen yazıyorlar. Ölçeğe yazmıyor. Ama altı bakın değişik bir plastiği var, böyle simli gibi. Ee, aracın boyası da simli, sedefli bir siyah. Ön tarafı gayet detaylı. Şöyle odaklayabilirsek. Ön tarafta taksi yazıyor sanırım. City. City yazıyor önünde. O ufacık yerde City yazıyor. Kameranın dışından baktığımda okuyabildim. Üst tarafta bir taksi yazısı var. Taksi zımbırtısı. Kapılar bakın böyle ters açılıyor. Yani iki taraf ters açılıyor. Bu sağ tarafa doğru, bu sol tarafa doğru. Bu normal, bu ters açılıyor yani. Burada bir depo kapağımız var. Yine tırdakinin aynısı hemen hemen. Tabii tırdakinde biraz daha detay var. Ee, Matchbox çanta klasik. Yine aynı şekilde araçlarda kullanıyor. L V C markası T X yazılmış. Arkada bayağı güzel detaylar var. Plakalığı falan yapılmış. Stoplar ince uzun bakın. O da çok güzel. Şurada modeli yazıyor T X diye. Plakalık mı artık, o ufacık bir şey var orada ama. Yani o nedir? Tam anlayabilmiş değilim. Sanırım o plakalık ama aşağıda da var bir plakalığı. O da artık İngiltere'de taksi şirketinin adını mı yazıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Ama baya güzel. Boyası falan hoşuma gitti. Kalıplı da bir araç. Bunu da kenara ayırdık. Bir Alman aracı açalım şimdi de hemen. Audi neydi bu? T T R S Coupe iki bin on dokuz. Ee, bunun hep önceki eski modellerini Aydın'da görüyorum. Bayağı var bu araçtan. Bir tanesinin hatta üstü kabrio açılabiliyor. Bayağı güzel e, Audi'ler var Aydın'da. Yine bu plastikten koymuşlar buraya, sağ olsunlar, arabaya zeval gelmesin diye. Araç güzel. Hemen çıkardık. Rengi kırmızı kırmızı. Bizi selamlıyor araç. Of, efsane ya. Bu kabrio ve kupe araçlarda kırmızı rengi bir başka e, sportiflik katıyor araca. Kırmızının güzelliği. Araç kırmızı olmasına rağmen stoplarını yapmışlar bakın. Arkada T T R S yazıyor. Audi logosu falan yapılmış. İçeride bakalım. Araç dört kişilik. İyi, güzel. Ee, bazı spor otomobiller iki kişilik oluyor. Bu dört kişilik, gayet iyi. Arkadaki e, büzüşerek otursa dahi yani dört kişi bir yerden bir yere gidebiliriz. Jantlar çok güzel. Jantlarını seviyorum bunun. Şu bakın ince ince e, bir kalemle, C D kalemiyle gümüş boyarsak disk e, görünümü daha güzel olur. Altı bu şekilde, ölçeği falan yazıyor mu? Yazmıyor. Ön taraf da bayağı detaylı. Aynalar falan bayağı güzel.
Neyse bu aracı da geçelim arkadaşlar. Bu da güzel. İki çıkışta egzozu varmış. Gayet güzel bir araç. Bunu da BİM'den almıştık. on lira mıydı acaba? on beş mi? Öyle bir şeydi. Uyguna almıştık bayağı. Arkadaşlar bunu da Migros'tan aldım. Ee, Bugatti Matchbox iki bin on sekiz Bugatti Divo. Ee, bunu aynı Migros'a gitmiştim daha öncesinde. Bunu da yirmi üç Nisan'da aldım. İndirimlerde geçen yıl. Ee, gittiğimde yoktu. Sonrasında iki üç gün sonra başka bir, bir şeyler almaya gittim oraya. Bir baktım raflara yeni Matchbox'ları eklemişler. Bu, bu da vardı onların içinde. Hemen bunu da aldım. Komik bir fiyata aldım bunu. on dört on beş lira gibi bir fiyata aldım. Bayağı e, komik bir fiyat. elli altmış lira para istiyorlar şuna. E, dolap uygulamasında, gardıropta, gruplarda. Yani bakalım nasıl bir araç. E, hemen gerçeğini de görmüş olalım. Canlıda ellemiş olalım. elli altmış lira edecek bir araç mı? Boyası mat. Mat boyası gayet güzel şekil. Spoiler'ı bakın arkaya doğru uzanıyor. Arkada plakayı odaklarsak Divo yazıyor plakalıkta. Stoplar var bakın, o stoplar kare kare. Stoplarını yapmışlar. Difüzörü kocaman. dört tane egzozu var arkada. Şöyle jantlar beşli. beş kollu jantlar. Audi'dekiyle aynı. Rengi farklı sadece jantların. Yani şu arabada bari bir farklı bir jant kullansaydınız. Acaba gerçeğinde nasıl ama bilmiyorum ama bu kartonet tasarımında böyle göstermişler. Aracın önü fare gibi aynı. <laughs> Şöyle baktığımız zaman ön tarafta bakın büyük bir şeyi var. Izgaraları var büyükçene. Ee, ön tarafında tam önünde ortada devasa bir ne derler panjuru var aracın. Klasik Bugatti panjuru. Fakat bunda yanlara da uzamış o panjur. Farlar değişik. L E D farlar sanırım. Şöyle değişik bir tasarım var aracın ya. Harbiden uzaydan gelmiş gibi. Ee, önü fare gibi. İçi de mavi yapılmış. Keşke siyah yapsalarmış da. Saçma sapan bir şekilde mavi mavi içi var. Koltuklar yine şey gibi. İçinize, içine hapsedecek sizi, böyle sıkıştıracak sanki böyle. Aracı kullanırken bir moda gireceksiniz. Öyle bir koltuk var araçta. Gayet güzel bir araç. E, Forza oyununda da bu aracı kullandık. Yani fena değil. Değişik bir sesi var. Ama Ferrari dört yüz elli sekiz falan bundan daha çok zevk veriyor bana. O kadar e, sevmiyorum Bugatti'yi. Ama aldık onu. Güzel. Farklı bir model çünkü. Neyse e, bir diğer aracımıza geçelim. Bir Alman daha inceleyelim arkadaşlar. Volkswagen iki bin on dokuz Volkswagen Beetle Convertible. Bunun Bit Pazar'ın, ama Bit Pazarı demişim ya. Letgo'dan aldığımız e, sette bunun açık mavisi vardı.
Şimdi turuncusunu inceleyeceğiz. Bunu ben zamanında şoktan almıştım zaten. Yani şok videosunda açmak nasip oldu bakın. Aracın turuncusu çok güzel ya. Bayağı güzel yapmışlar bu turuncuyu. Geçen e, Mini G T videomuzdaki Urus'un rengine benziyor aynı. Şu boya bayağı güzel ya. Aynı boyayı mı kullandı acaba Mini G T ile bu Matchbox bilmiyorum ama bu simli hali falan e, o Urus'taki boyayla aynı gibime geldi benim. Ön taraf detaylar yerinde bakın, sis farları falan. Farlar, öndeki logonun e, kusursuz olması falan baya güzel. Detayları çok güzel yapıyor bu Matchbox. Aracın içine baktığımız zaman direksiyon yine fena değil. Tepsiden hallice. Yine bir ortada e, bir oytuklar moytukları açmışlar. Yine biraz daha direksiyona benzetmeye çalışmışlar. Ön taraf konsol falan detaylı yine güzel. bir altmış dörtlük bir araca göre gayet iyi yapılmış. Arka stoplar bu şekilde. Stoplar yine arkadaki logo falan da yapılmış. Volkswagen Life yazmışlar. Volkswagen hayatı. dört tane de egzozu var küçücük arabanın. Aydın'da bir tane beyaz dolanıyor arkadaşlar. Efsane. Onun üstü tabii kapalı. Ee, bir de egzoz takmışlar. Scirocco geçiyor sanıyorum ben. Meğerse bu arabadan geçiyor. Böyle basmışlar falan. Jantlar da krom. Aynı bunun gibi. Fakat e, ortası bu şekilde değil. Baya güzel şekil bir araç ya. Gerçekte de bayılıyorum bu araca. Tatlı bir araç. Hem de e, yeni modeli baya <laughs> hızlı falan gidiyor. Efsane, hoşuma gitti. Aydın'da gördükçe bayılıyorum. Dikkatimi çekiyor araba. Evet, e, bölümü, bu videoyu bir Japon'la bitirelim. iki bin üç Nissan üç yüz elli Z. Bunu da aynı şekilde buldum arkadaşlar. Şu ikisini, yok, şu ve şunu bulduğum gibi. Migros'a sonradan gittiğimde o arabaları denk geldim orada. Yani yirmi üç Nisan yaklaşıyor arkadaşlar. Bakın yavaştan. Ee, zaten ben avlara çıkacağım yirmi üç Nisan'da. Sizleri de Migros'lara, oraya buraya davet ediyorum, oyuncakçılara. İndirimler gelecektir yirmi üç Nisan'da. Ee, ben zaten size haber ederim yine. Ama Migros'larda gayet güzel indirimler oluyor. Bir de e, depodaki eski araçları çıkarıyorlar. O yüzden bu yirmi üç Nisan'da yine Migros'lardayız inşallah. Araca baktığımız zaman arkadaşlar ön tarafı sütlü e, bir tatlı, sütlaç gibi bir tatlı olmuş. Önde hiçbir detay yok. Bembeyaz, süt beyazı. Şu sedefli bir boya olması da bayağı güzel olmuş. Bakın şöyle yapınca beyazlığı normal. Şöyle ışık vurdu muydu Nur iniyor aracın önüne. Aracın camlar filmli. Zindan stili film yapılmış. Üst tavan normal böyle aynı. Cam tavan yok. Şöyle bir Z logosu, Nissan Z logosu. Yan tarafta gold e, detayları var. Dekalleri yapılmış. Değişik değişik. Bu yarış oyunlarında böyle stok yaparlar ya, aynı o araçlar gibi onun dekallerine sahip. Arka stoplar çok kötü. Hiç yani normal bir <laughs> kırmızı ojeyle sürülmüş gibi bir detay yapılmış. Plakalık yok. Şuradaki kedi gözlerini renklendirmemişler. Yani Matchbox'ın bu ara- aracı berbat olmuş. Şu güzelim Japon aracını e, rezil etmişler diyebiliriz. Keşke daha güzel detaylara sahip olsaymış. Ya Hot Wheels'inkinde bile en azından stopları yapmış. Stopları da düzgün yapmış yani Hot Wheels. İki tane çıkış egzozu var. Altında bakalım ölçek yazıyor mu bunda? Ölçek yazmıyor. Yani şöyle baktığın zaman üç yüz elli Z dersin ama keşke ön tarafa bari dekalleri yine şu arkaya laf ettik ama onun gibi bari griden boyasaymışsın. Bu sanki Matchbox değil de böyle daha dandik bir markanın bir aracıymış gibi. Unifort'un bir aracıymış gibi olmuş şu stoplar. Yani güzel, fena değil. Japon arabası olduğu için iyi. Kendiniz detaylandırırsanız on numara bir araç olur. Ha, jantlarını bahsetmedik. Jantlar yine e, şu ikisindekiyle aynı. Ama güzel. Bundaki de altın rengi olmuş. Jant güzel. Bu jantı kullansın, canım yesin. E, bütün araçlara yoksa bundan takıyorlar. Bu da saçma sapan bir jant. Hani yine Beetle'a ve klasik araçlara yakışıyor ama diğer saçma sapan arabalara da ondan takıyorlar. Mesela buna da ondan koymuşlar. Buna da gider. Hadi bu taksi sonuçta, ticari bir araç. Ee, ama bu jant güzel ya. Hoşuma gidiyor. Gayet e, gerçekçi bir jant. Evet. Bu bölümümüzde de güzel araçlar inceledik arkadaşlar. Bu Audi de baya güzelmiş. Audi ile ikisini yan yana koyduğumuz zaman e, aynı klasmanda yarışabilecek araçlar. Fakat detay anlamında mükemmel olmuş Audi. Keşke üç yüz elli Z'yi de öyle detaylı yapsalarmış. Evet, e, kamerayı da salladık arkadaşlar. E, yavaştan bu videomuzu bitirelim. Marketleri gezdik. Marketlerde eski seri araçlar var. Bilmiyorum sizin şehrinizde yeni case Matchbox'lar gelir mi? E, son zamanda oyuncakçılarda falan da yoktu yeni case, yeni araçlar. Ama gidip bakabilirsiniz. Belki şoklarda bir şaşırtıcı bir şekilde yeni araçlar görebilirsiniz belki. Yani yakınınızdaki bir iki şoka uğramanızı tavsiye ederim. Yani elinizde olmayan araçlar varsa güzel araçlar vardı. Matchbox'ın detaylarını güzel yaptığı araçlar vardı.
Onları da gördük videoda. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzu bitirelim. Yani bu bölümümüzde de altı tane güzel Matchbox ara- arabasını, aracını inceledik. Güzel bir kamyon inceledik. Ee, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basabilirsiniz. Kanala henüz abone değilseniz abone olup yanındaki zile tıklarsanız sevinirim. Yavaş yavaş iki bin aboneye doğru ilerliyoruz. Yorum kısmında arkadaşlar yorumlarınızı yine bekliyorum. Siz buldunuz mu? Yeni case gelmiş mi? Gibi yorumlarda bahsedebilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.